Evet, evet arkadaşlar, bugün P U B G videosu çekiyoruz.
Daha var. Bir saniye. Ay ne diyorsun sen? Gel buraya gel. Aha.
Aç, evet, P U B G açılıyor. Birazdan maça başlayacağız. Evet arkadaşlar, başlıyor. Evet arkadaşlar. Başlıyor.
Esat dur, ben abimin tabletini falan oynayayım sen olur.
Evet, başlayacağız. Şu an e, P U B G açıldığında bekleyeceğiz çünkü abim de giriyor. Evet arkadaşlar, başladı. Biri oyunda kimmiş o? Abim gelmiş. Abim girecek, onunla maç yapacağız.
Kaya. Kaya.
Hı? Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlamıyoruz.
Abim de konuştu az önce, duyduğunuz sesinizi. Ay sesine.
Şimdi gireceğiz zaten.
Tamam, açıldı abim. At. At Kayra abi adını. Ay seni. Evet arkadaşlar.
Dur, yanlış tıkladım.
Ölebiliriz.
Dört kişi başlamış.
Kay, e, Zeynel abi. E, Zeynel e, Kayra abim Zeynel abimin tabletinden oynadığı için Zeynel diye gözüküyordu. E, o yüzden baş, başlayacağız birazdan ya.
Başlatayım. Dur.
Evet, abim Livik başlatıyor. Dörtlü başlatma, ikili başlat.
Dört başlatacağım. Çünkü zaten ikili olur inşallah. Eğlenceli. Dur ya, Livik başlatayım.
Başlamıyor. Başlamıyor. Livik başlatıyor anda. Evet arkadaşlar, başlamıyor. Livik'te.
Başlayacağım. Daha başladım.
Evet arkadaşlar başladı. Yalnız bildiğiniz üç dakika üç dakikalı iki dakikalı video olmayacak. on bir dakikalık video olacak. Ee,
Ondan sonra
şey e,
Mesela benim tabletim olsaydı sen de V S atardım.
sekiz sekiz dakikalık video olacak bu.
Kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, benimki daha açılmadı. Kayra abimki açıldı.
Mesela on dakikalık olsun. Ya da yirmi dakika. Hayır. yirmi dakika olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomuz sekiz dakikalık olacak.
dokuz dokuz. dokuz da aynı sayı.
sekiz.
Çoktan dört dakika oldu.
beş dakika olacak. Atlat Kayra abi.
Tamam.
Oğlum bir anda annen gelmesin, benim video çektim.
Bir şey demez.
Abimin de kanalı var. Abimin kanalına gir istiyorsan.
Abi saçma saçma.
Hayır. Silah videoları çekiyor. Adı ne söyleyeyim mi?
Ve atladık.
Eymen Aslan.
Kaya, kaya. Dondurma dökeceğim he.
Tabletim. Tablet dondu.
Evet arkadaşlar, on altı kişi var şu an.
on altı değil oldu. sekiz kişi var.
sekiz kişi kaldı. yedi kişi kaldı.
Silah, silah. Yok tamam. Bir tane var.
Şimdi Kara ben sana ne yaparım şimdi? Ekmek arası mı yaparım? Badem, krem peynir. Şimdi senin karnın aç.
Ben benim de karnım aç. Anne sen gidecek mi?
Evet.
Eymen bizim odada video çekiyor.
Ezel de çekiyor.
He, P U B G videosu çekiyorum.
Siz ikiniz okula gidiyorsunuz. Abinler gitmiyor. Kendinize dikkat ediyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Dördüncü sınıfların e, yarışma varmış da yarışmaya seyirci olarak gideceklermiş.
Ezel adam, Ezel adamı yumrukladım ha.
Dördüncü sınıflar. Dönüşü belli değil. Okula gitmeyecek. Eymen de.
Gel biz orta çıkar şuradan.
Eymen de. Eymen de Yok.
Oo, adam çok iyi sıktı bana.
Ha? Hayır, o da gitmeyecek.
Ezel bir canıma baksana ya. Ezel buraya gel, adam çok fena sıkıyor ya.
İstemiyormuş o zaten. Eymen, Eymen demiş.
Dur orada.
Yanıma gel, yanıma. O sen değilmiş. Ezel oradan çık. Adamsın. Gel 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 gel.
Adam çok pis sıkıyor.
Öldürdüm. Çok güzel oynasın.
Çekeyim mi?
Hayır çıkmam lazım Ezel. Bak bakalım.
Oğlum kim atıyor bunları ya?
Oğlum bir tane adam atıyor ya. Dur ben şimdi öldüreceğim onu.
Dur bir canla öldüreceğim onu.
Adam az önce buradaydı. Nereye kayboldu? Yardım yardım help. Yardım et.
Benim de canım yok. Hayır abi dur. Can basayım ben.
Yardım yardım. Eh be.
Ah, ah be.
Ah. Ezel neden ortaya başlatma. Ah be. Üç numara beni kurtarmaya
Biri kurtarsın bizi. Dört numara mal gibi yere atlamış zaten.
Beni kurtar.
O da ölecek.
Dur Ezel yanımıza gel. Ben seni kurtaracağım ben. Ben seni kurtaracağım.
Az kişi kaldı zaten.
Evet. Son üç kişi kaldı oğlum.
Evet.
Dur şuradakini de çekersek son.
Kaldır beni.
Dur ben sıkmayın.
Evet arkadaşlar, birazdan video bitecek.
Neden?
Birazdan video bitecek, o yüzden yani
Ben bayıldım mı?
hayır.
Beni korun.
Üç numara bayıldı.
Mesela biz ölene kadar bekleyelim. Yani artık. Ya oğlum donma.
Pustum adamın arkasına.
Ben mi öldüm?
Hayır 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 sen duruyorsun.
Ha. Ortaya orta aç.
Ben herkesi öldürdüm.
Ezel buraya çekil, buraya gel.
Ben alayım be eşyaları.
Eh be.
Atladın mı?
Ne atladık.
Gel şu droplara gidelim mi?
Tam bitti değil mi maçımız?
Hı hı, daha bitmedi. Evet arkadaşlar on dakika olacak bu. O yüzden birazcık bekleyin.
Neden biz atladık? Ezel. Gel gel biz biraz bulalım. M dört falan.
Evet arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Sağlıklı olun, sağlıklı yaşayın. Hadi bay bay.